Şehitkamil Belediyesi bünyesinde hizmet sunan Yetim Koordinasyon Merkezi'nden yararlanan yetim anneleri deprem afetinden etkilenen çocukları mutlu edecek armağanlar hazırladılar. Şehitkamil Belediyesi'ne bağlı hizmet veren Yetim Koordinasyon Merkezi'nden faydalanan yetim anneleri örnek bir dayanışma ve yardımlaşma örneği ortaya koydular. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat günü gerçekleşen deprem afetinin ardından bir araya gelen yetim anneleri, özellikle depremden etkilenen çocukların yüzünü güldürmek için amigurumi bebek ve bandana üretmeye başladılar. Ürettikleri ürünleri çocuklara ulaştırmak için Bayatlı Mahallesi'ne giden yetim anneleri hediyelerini çocuklara teslim etti.
Deprem nedeniyle depremde zarar gören ailelere ufak da olsa maneviyat olarak böyle küçük el işi falan yapmaya çalışıyoruz burada. İnşallah yaralarına bir nebze de olsa bir melhem olmaya çalışıyoruz inşallah.
Herkese geçmiş olsun diyorum depremden dolayı. Allah bir daha bu afeti göstermesin. Biz de yetimlere, hani oradaki depremzedelere yardımcı olmak için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çocukları güldürmek, sevindirmek istiyoruz. İnşallah yapabiliriz. Allah razı olsun belediye başkanımızdan, hükümetimizden diyorum yani.
Bayatlı köyündeydik bugün. Ee, Çocuklarımızın saçlarını kestik. Ee, Bu fırsatı bize veren belediye başkanımıza da sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.
Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için Merhamet Eli hizmetlerinden bugün bizi dertlerimizi dinlemeye geldiler. Çocuklarımızı sevindirdiler, etkinlikler yaptırdılar. Bunun için Şehitkamil Belediye Başkanımız Tram Fadınoğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi düşündüğü için, bizi önemli gördüğü için.
Burada depremzede vatandaşlarımıza destek olmak için buradayız. sekiz Mart dolayısıyla hanım ve kız çocuklarına saç kesimi, ihtiyaçları olan malzemeler için buradaydık. Bize bu imkanı sağlayan belediyemize teşekkür ediyoruz. Onun kanalıyla buradayız biz. Çok geçmiş olsun diliyorum tekrar.